Öyle arada canlı yayın yapıyoruz. Bir video çekiyoruz. Bir dakika. Geldim. 5 dakika meşguldüm de. Şimdi tabletime bir 3 dakika sonra mesaj gelecek. Ben dedim. Dedim. <laughs> Dedim işte. <laughs> Neyse, komik değilim. Galiba burada fısımın kerini yapacağız.
Galiba burada fısımın kerini yapacağız.
<laughs> Arkadaşlar ben
Galiba burada fısımın kerini yapacağız.
Ben kapat. Aga, bir dakika.
Arkadaşlar ben galiba burada fısımın kerini yapacağız.
Milyon kişi ölür. Ne diyorsun oğlum? İnsanlar artık benden nefret... Ya kral bir sik.
Arkadaşlar ben galiba burada fısımın kerini yapacağız.
Milyon kişi ölür. Ne diyorsun oğlum? İndaye. Oğlum bir kişi gelmiş bir yorum atar. Şakalama benim hesabım.
İnsanlar artık benden nefret... Ya kral bir sik. Arkadaşlar ben galiba burada fısımın kerini yapacağız. Ben milyon kişi ölür. Ne diyorsun oğlum?
Neyse daha fazla daha devam <laughs> etmeyeceğim çünkü çok fazla fısımın kerini diyor. Ve anasının amının diyor. Oğlum yorum atıyorsunuz da ben yorum morum gelmiyor. YouTube. Kuzu. Heh tamam gel. Sağ. Hoş geldin kardeşim, hoş geldin, hoş geldin. Aynen kanka, iki kişi izliyor. Burada Mr. Beast araba parçalıyor. Burada kuzu tanımı yapılıyor. Evet, ne bok oluyor? Birilerinin kanalına bakmak ister misiniz? <laughs> Oğlum kendi kanalıma girdin lan.
Oğlum kendi kanalıma girdin lan. Oğlum kendi kanalıma girdin lan.
Ne oluyor lan?
Kanalıma girdin lan.
Ne oluyor lan?
Kanalıma girdin lan. Ne oluyor lan? Kanalıma girdin lan.
Mim.
Kanalıma girdin lan.
Mim.
Kanalıma girdin lan.
Abi çık. <laughs> Oğlum bug'a girdi.
Oğlum bug'a girdi.
Nasıl bug'a girdi?
Bug'a girdi. Nasıl bug'a girdi?
Ne yapıyorum be?
Ne yapıyorum be?
Kardeş.
Nasıl
Kardeş. Sesimi kapatmak zorundayım. İndaye.
İndaye. İndaye.
<laughs> Hemen bir anda die. Aynen.
Aynen.
Odada 4 kişi var. Kendinizi belli eder misiniz?
Odada 4 kişi var.
Grand 4 oynarım da. Yok.
4 oynarım da. Yok. 4 oynarım da. Yok. 4 oynarım da.
Yok. Lok. Agalar odada 4 kişi var, kim olduğunu
Agalar odada 4 kişi var, kim olduğunu Agalar odada 4
söyleyemiyorum. Spring oyuncusu. Arkadaşlar RP yapıyoruz, haberiniz olsun.
Arkadaşlar RP yapıyoruz, haberiniz olsun. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Umut Bey. Arkadaşlar burada fır sikeri var.
Arkadaşlar burada fır sikeri var. Arkadaşlar burada fır sikeri.
Oğlum bir dakika, yorumlarınızı göremiyorum. Bug'a girdi.
Oğlum bir dakika, yorumlarınızı göremiyorum. Bug'a girdi. Oğlum bir dakika.
Tabletimden bakacağım. Bir dakika, senin videolarını.
Bir dakika.
Bir dakika. Lan dur. Baga girdi. Durdur şunu. Ne oluyor oğlum? Kanal GG. Agalar. Bir dakika.
Agalar.
Hı, tamam, artık konuşabilirim. Şimdi videolarımızı izlemeye devam edelim. Dur bir dakika. Kınklar, ben YouTube'u bırakıyorum. Ben bir dakika ya, ne diyorsun oğlum? Neyse, ben gidiyorum, Minecraft ev yapacağım. Tamam, git. Oğlum, Adem'e söyle kanalımın canlı yayınına gelsin. Aynen. İndaye. Ay dur, ben nereye giriyorum? Biliyorum. Çok iyi oyunu silmişim var ya. <laughs> Sadece bunların hızına yetişebilir miyim? Bob. Bob. Oh my god.
Bunlar o tablet hesabı. Dur tabletimin hesabı göstereyim. Oo bak kertenkele video atmış. Bu ne oğlum? <laughs> Neyse izlemeyeceğim. Tabletimin hesabına geç. Tablet, tablet, tablet. Oğlum nerede bu hesap? Çıkmıyor, bekle. Heh. Aha dur, şeyden görebilirim. İşte burada.
Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer
Tabletimin hesabı.
Dur, onu alamazsın. Tanrım Nif, neden bu kadar pisliksin sen?
Yaşasın, evde tek kaldım sonunda. Televizyon izleyeceğim, oyun oynayacağım, PUBG
Oo,
oynayacağım. En önemlisi de uyku oynayacağım.
uyku uyuyacağım.
Dedim PlayStation 6 yer.
Şu an canlı yayın hala devam ediyor. Galiba. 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 Ya. Galiba. Ya. Galiba. Ya. Galiba. Ya. Galiba. Buradan çıkmalıyım. Yoksa burası beni ele geçirecek. Kaçmalıyım. Yoksa burası beni ele geçirecek. Kaçmalıyım. Çıktım. Yani gerek yok. İndaye. Şimdi bana yorum atanların şeylerine bakacağım. İsmi neydi kanallarına? Bana yorum atın göreyim. Göreyim. Geldim.
Adamın harbi Roblox karakteri varmış. Oh my god. Bir tek benim Roblox karakterim yok amına koyayım. Tabletime yüklemeye çalıştım. Tabletim boka döndü. Telefonu yükledim. Telefonda yüklendi. VPN yükledim. Benden güncelleme istedi. Her şeyi istedi ama.
I think we're meant to be, but I fucked up definitely. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I think we're meant to be, but I fucked up definitely. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I think we're meant to be, but I fucked up definitely. She keeps on texting me.
Ya
Do I
Geçelim. Dur, sen kullandığın uygulama ne? Kullandığın uygulama ne? Tek ben fısımın kereni görüyorum amına koyayım. Like atmış. Diğer hesabıma geçsem canlı yayın kapanacak. Ben de boku yiyeceğim. O yüzden yok. Ya karakterime ayırını sikeyim ben ya. Ananı satayım. Düşecektim. Arkadaşlar 5 dakika bekleyin. 5. Arkadaşlar geldim. Biraz Brawl Stars oynayalım ya. Mega kutu açtık. Gökten'e yolla.
I could do this if I wanted to.
En son ben bu karakterle oynamışım. Fısımın Keren'i oynamış. Tabletimde şarj oluyor. Ne varmış ne yokmuş. Bir bok yokmuş. En son ben Chester çıkarmıştım galiba, öyle hatırlıyorum. Aynen. Ne oluyor lan?
Surprise! <laughs>
Surprise! Ne oluyor? Kardeşim yok ya, ben canlı yayın.
Run, roll, explode. Hashtag life goals.
Kardeş yok, ben canlı yayın. Saat 19'da canlı yayın kapanıyor yani 30 dakika. Yani belimi sıkıldı. Üf. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Daye.
The best brawlers make the best teams.
Gel. Gel gel gel. Ne oluyor lan, Chester'dan mı kork? Abi abi ben nani abi, ben senden korkuyorum ha. Annenin amını ortadan koptu. O orospu Eymen. Eymen çıkıyor yani. Eymenciler. Sorry. Yani size değil ya. Orospu evladı. Aa! Siktir siktir.
Passive aggression next time, please.
Dokuzuncu olarak nasıl? Agalar, ID'nizi verin.
Run, roll, explode. Hashtag life goals.
Ya nereye kadar? ID'me bakmayın ha. Daye. Nes çıkıyor. Çık çık çık. Çık. Arkadaşlar, karakterim ben. <laughs> Taşak geçiyorum. Chester'dı. Wow. Sadece 3 maç mı kazanıyor? Mücadele ödülü you kit. 3 mü? 3 götünü 3. Aga ben bu maçı oynamayacağım çünkü benim kafalarımı yeriyor. Ben bir kere Chester çıkarmak için kendimi yedim. Amına koyayım, Chester'ı çıkarttı. Chester'ın kostümü bana musallat oldu amına koyayım.
Please leave a review.
Niye?
Didn't we almost have it all?
Arkadaşlar, şu hesaba lütfen şey yapın. Şikayet gösterin. Benim eski hesabımda bakın. Çalıntı. Durun. İsmi neydi onun? Düşün düşün düşün. Düşün.
Dur. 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 Ray. Ya bak bu kişi var ya. Bak bu kişi benim eski hesabımda Dragon vardı falan.
Inflato Dragon!
Profilim Stu'ydu. Byron'um vardı Rafa falan. Dragon vardı. Crow'um vardı. 48 şeyim vardı. İsmi neydi? Yakışıklılar. Amanızı sıkıcılar. Bu gerizekalı gitmiş hangi kulübe girmiş keriz. Kaç gündür oynanıyor? Ben bu hesabı 2024'te açtım. Çok eski, eski de değil, bir yıllık bir hesap. En sevdiğim hesabımda en çok kupalık hesabım Stu. 30 kademe yapmıştım. O zaman vah be. Arkadaşlar sıra 23 23 yazın, bu çıkacak.
Fired up and ready to roam.
Bunu acilen şikayet edin. Nasıl şikayet edilir göstereceğim, bekleyin. İndirilmiyor. Diğer hesabıma geçip orada yazacağım, bekleyin. Geri bu hesabıma geldim, bu hesabım. İnşallah okunur arkadaşlar. Ve 23 yazıyoruz.
My dragon brings all the flames to the fight!
En çok hesapta ben bu hesaba kasılmıştım ha. Bak hesabı nasıl şikayet ediyorsunuz? Bak. Buraya tıklıyorsunuz. Dur, buraya değil, pardon. <laughs> Arkadaşlar bu hesabı çalarsanız bu hesabı bana geri iade eder misiniz ya? Size bütün hesaplarımın elmaslarını veririm valla. Canlı yayındaydım, doğru. Zaten canlı yayın. Şimdi bekleyin. Bu oyuncuyu nasıl şikayet ediyorsunuz dedim, ben bilmiyorum. Yani çaresizlik. Bu hesabım da bir kat eski bir hesap değil. Gelin eski diğer hesabıma geç.
Geldim. Şimdi şey yapacağız. Ne yapacağız? Bu hesap arkadaşlar durun. Bu hesap arkadaşlar 2021'den kalma. Şimdi çıkıyoruz. Neyse arkadaşlar, canlı yayınımız 25 dakikadır canlı yayındayız arkadaşlar. Bir el oynayalım. Bir iki üç el. Canlı yayını kapatacağım. Ama ne oldu?
Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere. Oh, so much anger.
Çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Grind don't stop.
Bütün işler bana kötülük geldi.
You have a strategy.
Ne diyor oğlum? Ben bunu almam.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Alalım ye. Sakın. Amına koyayım. Vay ooo. SG. Gerizekalı topu bana ver mal.
Appreciate. You have a strategy. Aw, aren't you special?
Acaba bu topu alırsanız ne idare edersiniz? Lütfen bu şekeri iade ediniz. Alın lütfen.
Carry on the Salt Legacy.
Vay ooo. Geldim lan, babanız geldi. Baba pironuz geldi oğlum. Uf, tek atıcı. Uf. Uf, aynen tek atıcı ya. Bakın tek attı. Neyse şu orospu ya yarrağımın başı oynasana. Aldım bak, son anda aldım. Dın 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 dın. Gene bak. Yani gene. Gene geldi gene.
Hope that made you better.
Hop. Maç bitti. Bir dakika. Oh my god man.
Bunun burada kalmasını rica ediyorum. Da burada kalsın. 3 2, hadi bunlar takipçilerim için. Dondu. Nita mı? Oh my god. <laughs> Gidin Nita'nın kondusunu verin. Efsane mi bu? Yok. Enderse, süper Enderse falan. Derim ki kardeşim, senin ben ananın Süper Ender'miş arkadaşlar, hadi görüşürüz.